Ne Konya Ovası kaldı ne bir şey kaldı.
Her şey maalesef, maalesef. Yani tabii ortaya bir takım nedenler atılıyor. Yok küresel ısınma, iklim değişikliği şöyle oluyor. Bunların hepsi aslında tarımın gerçeklerini görmekten, gerçeği değerlendirmek ve yorumlamaktan ve önlem almaktan uzaklaştıran, yok işte küresel ısınma, iklim değişikliği falan. Bunların hepsi bence boş laflar. Tarım gerçekten sahipsiz, çiftçi, üretici sahipsiz, kendi halinde bırakılmış. Kendi halinde bırakılsa yine iyi ve baskılanan. Şimdi yeni tarım kanununda bir değişiklik yapıldı. Ben meclisteydim, çok uğraştık. Komisyonlarda da çok itiraz ettik. Benim belki de son üzerinde ısrarla mücadele ettiğim bir kanun değişikliğiydi o. Yeni döneme geçildi. Biz milletvekilliğimiz bitti. Ama o kanun maddesi girdi 7. maddeye, Tarım Kanunu 7.
Nedir o?
maddesine geçti o. Üretim planlamasının nasıl yapılacağına dair o kanun düzenlemesiyle, yani Tarım Kanunu 7. maddesine getiren ek düzenlemeyle diyeyim, artık üretici neyi üreteceğine kendisi özgür iradesiyle karar veremeyecek. İl planlama kurulları, il müdürlükleri, tarım il müdürlükleri, ilçe müdürlükleri havza bazında, ilçe bazında üreticilerin hangi ürünleri üretebileceklerine, ne kadar alanda o ürün üretileceğine ve çiftçi onlar arasından tercih yapacağına ve yaptığı tercih istenirse hayır sen bunu değil bunu üreteceksin diyerek yönlendirileceğine, zorlanacağına dair bir düzenleme bu. Sözleşmeli tarım zorunlu hale getiriliyor. Yani
Bu bende ama başka şeyler uyandırdı.
daha neler neler uyandırır. Yani şimdi bununla ilgili yani tarımda üreticinin aslında tarımda destekleme dediğimiz şeyin amacı üretimi planlamaktır. Hangi ürünü üreticinin tercih etmesini istiyorsanız, hangi ürünün daha fazla alanda ve daha yüksek verimli, daha kaliteli üretilmesini istiyorsanız o ürüne üretim teşvikleri, destekleri verirsiniz. Kaliteyi desteklersiniz, teşvik edersiniz. Dolayısıyla üretici de o desteğe, o teşviğe ulaşabilmek için toprağını analiz eder, gübresini kontrollü uygular, ilacını kontrollü uygular, kaliteyi en üst düzeyde tutmaya çalışır, kalıntıdan ari uzak, daha kaliteli, daha sağlıklı, daha güvenli gıda üretmeye gayret eder ki onun karşısında teşvik alır, prim alır. Hani nasıl ihracatı teşvik etmek istiyorsanız, bir takım destek veriyorsanız ihracatı teşvik desteği.
Hı hı.
Tarımda da böyledir. Bunun yerine hayır ben sana bunu uygulayacağım. Şu anda bakanlık bununla ilgili bir yönetmelik çıkardı. Nasıl uygulanacağına dair. Artık belediyeler bile yakın bir gelecekte, önümüzdeki yıl Belediyeler bile bu tarıma verdikleri desteklemeler falan var ya, hani işte damızlık hayvan dağıtıyorlar, yok fidan veriyorlar üreticiye, çeşitli ilaç desteği, gübre desteği yapıyorlar, tohum desteği vesaire.
İlaç desteği falan yapıyorlar. Tohum falan.
Belediyeler de bunu yapamayacaklar. Diyecek ki Tarım Bakanlığı, İl Müdürlüğü, bizim buradaki planlamamıza aykırı bu yaptığın, bunu yapamazsın diye belediyelerin bu desteklerini de önleyecekler.
Yani örnek veriyorum, Urla'ya artık enginar yetiştirmeyeceksiniz.
Ama ben
Bundan sonra salatalık yetiştireceksiniz gibi mi bu?
diyebilirler ve bu yetkiye sahip bakanlık, bu 7.
Diyebilirler.
Kanunun 7. maddesindeki yapılan düzenlemeyle ve çıkan yönetmelikle nerede neyin yetiştirileceğine bakanlık karar verecek.
Peki bunun çok şaibeli şeyler uyandı kafamda bu söyle. Peki bunun daha önceden yapılan bazı tohum yasası şeyleriyle bir ilgisi var mı hocam?
Vallahi her şeyle ilgi kurabilirsiniz. Yani ben bu ülkede tarıma bakış açısında zaten belli lobilerin çok ciddi nüfuzu ve etkisi olduğunu düşünüyorum. Yani hayvancılık, et sektöründe, sebze meyvede işte özellikle mesela hani biz fındık diyoruz.
Tamam. Size asıl harika.
Bir İtalyan dünyanın bir numaralı en büyük firması, tekeli aslında, küresel tekel olan bir firma ne isterse, hangi fiyattan isterse fındık piyasası o fiyattan oluşuyor. İstediğini alıyor. Yani karteller oluşuyor. Fiyat düzenlemeleri. Kirazda da bu yaşanıyor.
Bu ne zamandan? Dünya ne zamandan buraya evrildi?
Kartel suçtur bu arada ama maalesef kartel...
Dünya ne zaman böyle evrildi? Yani 2000'li yıllardan sonra mı başladı bu?
Valla küreselleşme adı altında
Dünyada çünkü Hollanda'da çiftçiler ayaklandı. Bir şeyler oluyor yani.
bu çok uluslu, ulus aşırı şirketlerin, yani eskiden sömürü emperyalizm bir ülkenin başka bir ülke üzerindeki egemenlik kurması olarak algılanırdı. Şimdi artık ülkeler arasında egemenlik ilişkisi şirketlerin ülkeler üzerindeki egemenlik ilişkisine dönüşünce bu da küreselleşme adı altında özellikle
Vallahi hocam biz 1830'lardan sonra